Bugün e, büyük bir sevinçle aile büyüklerimiz, çevre köylerin e, büyüklerimizle beraber geçen seneden beri vuku bulan iki aile arasında yaşanan tatsız olaylardan dolayı bir türlü barış sağlanamıyordu. E, çevre köylerimizin büyükleriyle, onların öncülüğüyle e, araya girerek girişimleri sonucunda bugün e, iki aileyi bir, e, birleştirip barıştırdık. İki ailenin de evlerine birer birer gittik. Artık e, var olan husumeti bir an önce bugün son noktaya e, geldik ve noktaladık. Rabbim bütün milletimizin adına e, barış içinde, huzur içinde yaşamamızı nasip etsin. Bu ailelerin içerisinde de her her zaman birlik ve dirlik içerisinde bir olmaya, büyüklerimize saygı, sev, küçüklerimize sevgi içerisinde hareket etmeyi nasip etsin. Bugün bugünkü barışın çok büyük bir önemi var. İki ailenin nüfusunun yaklaşık dört yüz nüfusa sahip olan ailelerin çocuklarımızın geleceğine aslında büyük bir yeşil ışık yaktık. Onların yarın öbür gün herhangi bir tatsız olaydan dolayı onların geleceğini karartmasına sebebiyet verecek bütün engelleri ortadan bugün kaldırmış bulunmaktayız. Bugün bütün emeği geçen herkese saygılarımı sunuyorum, şükranlarımı sunuyorum. Büyüklerimizin de ellerinden öpüyorum. Emeği geçen herkese teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun.
Teşekkürü bu basını etkem, tiştit ve her namada hene her zaman tişta en mazın ev ku cinareti miru desti xu bide data bin bereki nehilit olay mazın bin em biroyeti kin ne bu gundu ne bu gundu çi kes bila bizani gunditi rengi çi tişti nadat. Lazım her insan desti xu don ta bin bere nehilit olay mazın bin. Xuday Teala çi cara netfaqi nextena çi insana ne çi ayla ne çi gunda ne em bixo bixo tiştek gelek Mezin mayne kêmasiyê da. Piçûkekî me eger berekî poyte piçûkekî aile heme pêk ve çê tiştê ve dibîn ameda rabin. Çi tişt bo me lazim e? Du piçûk şer bikin bijî birayê ki ferq naket. Mezinê me lazim e vê rê nedene pêşa genca. Ev tiştene gelek önemli ne. Bu ev qirbûna îro jî em bo cemaetê hemî teşekkür û spasay mezin dikin. Tiştê ve îro pê da neçêbin. Her kesê îro pê da yanlışiyekê bike lazim e millet hem pêk ve rabî bijî vê kêmasiyê neke. Ku ev kêmasiye ne mezin e, tiştê piçûk lazim e neyne mezin kirin. Bo xatira wê hindî em bo hemiya jî spas dikin, teşekkür dikin. İnşallah rojê xoş pêşiya me ne îro pê çi olayet ve naçêbin. Kesek jî çêbît lazim e du piçûk olayekê bikin, he ew du piçûk tenê bin. Bo wê cemaetê hemî jî teşekkür dikin, bo we jî hûn gelek xêr hatin ser çûwê min.
Ha ben
Değerlendireceğiz.
Tamam.